Lazım. Biz T T B ve diğer dernekler açıklamamızı yaparken eğitim sen, sendikalar, dernekler e, herhangi bir ön koşul e, açılmaya, özellikle aşı vurgusu yaparak bir ön koşul getirmedik. Dünyada hiçbir ülkede aşıyı okulların açılmasına ön koşul yapan e, bir e, uygulama olmadı. Ama tabii toplumsal bağışıklık açısından ne kadar çok kişi aşılanırsa o kadar önemli. Yalnız tabii bunda karar verici olan hükümettir. Bu gerçekten çok etik bir konu. Yani bir kişiyi aşıya zorlamak ya da e, iş yerlerinde, e, okullarda aşı zorunluluğu getirmek, bu bir hükümet politikası olmalı. Hükümet böyle bir politika getirirse okullar uygular. Ama şu anda okulların açılması için biz ön koşul olarak aşılanmayı e, dillendirmiyoruz. E, gelelim on iki on beş yaş arası aşılanmaya. Zaten bunu dünyada birçok ülke uyguluyordu. Biz de öneri olarak on iki yaşın üstü aşılansın diye e, raporumuzda belirtmiştik. Bu bir öneriydi. İlla ki bu da bir koşul ya da kısıtlama değildi. Şimdi Türkiye'de de on iki yaş üstü kronik hastalığı olanlar, on beş yaşın üstünde de bütün e, gençler aşılanacaklar. Tabii ki bu da güzel bir gelişme. Ee, İsrail e, ilkokul öğrencilerine de başladı uygulamayı ama tabii bu ülkelere göre değişen bir politika. Biz şimdilik bunun için yeterli diyoruz ama hiçbir ön koşul olmadan okullar açılsını ayrıca vurguluyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bu konuda ben kısa bir açıklama yapabilirim.